Bazen düşünüyorum. Belki de artık fazla düşünmüyoruz. Çünkü bizim yerimize düşünen bir şey var: yapay zeka. Eskiden bir fikir bulmak için saatlerce uğraşırdık. Bir yazı yazmak, ödev yapmak, hepsi zaman alırdı. Ama o sürecin içinde hep biz vardık. Düşünen, sorgulayan, bazen de yanılan biz. Peki ya şimdi? Yapay zekaya bir soru soruyoruz ve yüzlerce yanıt hemen geliyor. Doğrusu, yanlışı hepsi birbirine karışıyor. Ve biz o arada düşünmeyi biraz olsun erteliyoruz. Zaten yapay zeka daha iyi biliyor diyoruz belki de. Ama gerçekten biliyor mu? Yapay zeka bir fikri hissedebilir mi? Bir cümlenin kalbini duyabilir mi? Bir kelimenin ardındaki sessizliği anlayabilir mi? Hayır, o sadece tahmin eder. Verilerden, örneklerden, bizden aldığı şeyleri bize sunar. Ama biz hissederiz. Yanılırız, öğreniriz. Bir cümlenin ucunda kayboluruz. Ve işte tam orada insan oluruz. Belki de sorun yapay zekada değil. Düşünmeyi unutacak kadar hızla yaşıyoruz. Bir cümleye hemen cevap arıyoruz. Ama bazen o cümlede biraz sessiz kalmak gerekiyor. Çünkü sessizlikte büyüyor düşünce. Yapay zeka bize bilgi verebilir ama bilgelik hala bizde. Ben teknolojiyi seviyorum. Onunla büyüdüm. Onunla öğreniyorum. Ama şunu fark ettim. Ne kadar gelişirse gelişsin, hiçbir teknoloji insan kalbinin yerini asla alamaz. O yüzden bazen ekranı kapatıp düşünmek gerekiyor. Çünkü eğer düşünmeyi de tamamen unutursak bizi insan yapan son şeyi de kaybederiz. Belki de önemli olan yapay zekayı suçlamak değil, onunla nasıl yaşadığımızı fark etmek. Çünkü düşünmeyi tamamen bırakmazsak yapay zeka sadece bir araç olur. Eğer bu videoyu izlerken sen de düşünmeyi unuttuğunu fark ettiysen, bir an durup ben gerçekten ne düşünüyorum diye kendine soruyorsan bu video gerçekten amacına ulaştı ve ben çok sevindim. Ben Ceren, Teknoloji ve Kitap Delisi. Bugün düşünmeyi tekrar hatırladık. Düşünmek hala en insanca şey. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teknolojiyle kalın ama teknolojinin kölesi olmayın.